Mustafa Balbay, on iki Eylül iki bin on'un sonuçları. Bugün on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinin kırk üçüncü yılı, on iki Eylül iki bin on darbe doğuran anayasa değişikliğinin on üçüncü yılı. Birinci on iki Eylül'ün anayasasını hala yaşıyoruz. Üçte biri değişmiş olmasına karşın ruhu hala duruyor. İkinci on iki Eylül sürecinin ise içinden geçiyoruz. on iki Eylül iki bin on, o dönem adı, Hocaefendi, Hizmet Hareketi olan FETÖ ile A K P'nin karşılıklı iktidarlarının zirvesine varışlarının anayasal anlatımıydı. Anayasa paketi hazırlayıp, topluma sempatik gelecek maddeleri öne koyup destek istemek zor değildi, sendikal haklar genişleyecek. Ekonomik ve Sosyal Konsey anayasal olacak. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen yargılanacak. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkı getirilecek. Kişisel verilerin korunması sağlanacak. Bunlar her sağduyulu kişinin iyi olur diyeceği maddeler. Asıl hedef olan maddeler ise şunlardı: Anayasa Mahkemesi'nin üyelik yapısı değişecek. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu yeniden yapılandırılacak. Bu iki madde yargıyı tümüyle ele geçirmeye yetiyordu. Fethullah Gülen, keşke mezardakiler kalkıp oy kullansa, diyerek değişikliğe verdiği önemi duyurmuştu. Halk oyuna sunulan değişiklikler yüzde elli yedi bölü kırk dört evetle kabul gördükten hemen sonra meyvelerini vermeye başladı. Hakim ve savcıların atamalarından özlük haklarına kadar her şeyini elinde tutan H S Y K FETÖ'nün eline geçti. iki bin on birde de Yargıtay'daki üye sayısı iki yüz elliden üç yüz seksen yediye, Danıştay'daki de doksan beşten yüz elli altıya çıkarıldı. Eklemelerin çok büyük bölümü FETÖ idi. Yargıda böylesine güçlenen FETÖ, yedi Şubat iki bin on ikide MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ı ve dört MİT görevlisini, P K K'ya bilerek yardım etme suçlamasıyla şüpheli olarak ifadeye çağırınca güç çatışması da su yüzüne çıkmış oldu. Ameliyatını erteleyen Erdoğan hemen MİT yasasını değiştirip Fidan'ı, dolayısıyla kendisini kurtardı. Erdoğan gerçeği saklamadı, on iki Eylül değişiklikleri onlara yaramış, dedi, pişmanlığını dile getirdi. FETÖ savcıları, MİT üzerinden Erdoğan'a yüklenmekte ısrar edince Erdoğan, Kasım iki bin on üçte FETÖ'nün önemli gücü dershaneleri kapattı. FETÖ buna on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üçte bakanlar ve Erdoğan'ın oğlu üzerinden rüşvet, yolsuzluk operasyonlarıyla karşılık verdi. Erdoğan hemen hakimleri, savcıları, polisleri, yasaları değiştirip bunu da göğüsledi. Devlete hakim olan iki güçten hangisi kazanırsa ötekini yok edecekti. on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişimine bu zincirle girildi. Seviyeli bir şekilde eleştirmek gerekirse, Kılıçdaroğlu iki bin on iki iki bin on beş sürecinde devleti tarumar eden bu çatışmanın Türkiye'nin kaderi olmadığını ortaya koyup yedi Haziran iki bin on beşte yeni bir iktidar gücü olabilirdi.
A K P'yi tek başına iktidardan indirdi ama devamını getiremedi. Erdoğan seçim sonuçlarını beğenmedi, bir Kasım'da yenilemeye karar verdi. yedi Haziran eksi bir Kasım arası beş yüzden fazla yurttaşımızın öldüğü kanlı süreçten sonra yeniden tek başına iktidar oldu. O dönemi baştan sona Erdoğan yönetti ve istediğini aldı. O şansı yitiren Kılıçdaroğlu, on dört yirmi sekiz Mayıs'ta daha büyük bir fırsat elde etti. Olmadı. Bu sürecin muhasebesi yapılmadan iki bin yirmi dört yerel seçimleri gündeme oturdu. Bütün hesaplar önümüzdeki seçimlere kadar. Sadece önümüzdeki seçimleri değil, önümüzdeki nesilleri de düşünecek, milletin içinde büyüyüp gelişecek bir yeniden yapılanma hareketi gerekiyor. Millette bu potansiyel var. Siyasette bu enerji ve inanç yok.